Evet, Borsa Workout kanalına hepinize bolca selamlar arkadaşlar. Bayağıdır sohbet videosu çekmiyordum ve çekmemi istiyordunuz. Arkadaşlar ya boş yapmayı sevmiyorum. Gerçekten konuşulabilecek ve anlatabileceğim bir şeyler varsa onlar üzerine konuşmaya çalışırım. Çünkü gerçekten dolu bir video olduğunu düşünüyorum. Şimdi ne yaptım ondan bahsedeyim. Hava şu an kaç derece biliyor musunuz? Bak akşam sekiz olmasına rağmen şu anda otuz dört derece. Ben ne yaptım? sekiz kilometre koşu yaptım. Koşu yapmak benim zihnimi açıyor. Şimdi eve gideceğim. Birazcık içerik üreteceğim. Ama gitmeden öncesinde burada bir video çekmek istedim. Arkadaşlar konu şu. Finansal özgürlüğümü nasıl yakaladım? Yani neler yaptım? Ve bu yaptığım şeyler doğrultusunda neden borsada kaldım? Bilmeyenler için, ki birçoğunuz bilmiyor, bunu hiçbir yerde anlatmadım. Ben on üç on dört yaşımdan beri babam sağ olsun çalışırım. Yani yaz tatilleri olsun, hafta sonları olsun. Bu akıllı tahtalar var ya okuldaki, onları biz kuruyorduk. Vestel yetkili serviste çalışıyordum ben. Aklınıza gelebilecek her şeyi kurdum. Kalibrasyonunu yaptım. Klima, buzdolabı, fırın, televizyon, televizyonun panelini tamir etmeye kadar birçok şeyi öğrendim. Bana bir şeyler kattı mı? Tabii ki kattı. Ya şu an yani evde <laughs> televizyon bozulduğunda en azından servisi aramıyorum. Veya yeni bir şey alındığı zaman buzdolabını kendim kurabiliyorum. Bu sektör bir yana kalsın. Bunun haricinde bakın her deliğe girip çıkmışımdır hemen hemen. Bak rap müziği yapmışlığım var. Prodüktörlük yapmışlığım var. Fıstık ezmesi firması kurup batırmışlığım var. Ya sayamayacağım kadar şey yaptım. Bunların hepsini denedim. Bunların bana ya- zararı da oldu, yararı da oldu. Yararı ne? Şu an güncel pozisyonumdaysam, finansal ve e, zaman özgürlüğündeysem bunu tamamen buna borçluyum. Ya risk almayı severim. Türk mantığı var bende. Önce yapıyorum, sonra yaptığımı düşünüyorum. Mantıklı mı, gerekli miydi, ne, değil miydi? Bu ben de açıkçası sevdiğim bir özellik. Bir o kadar da sevmediğim özellik. Çünkü hani zamanında birikmiş, biriktirdiğim bir para var ve bu parayla birlikte risk ediyorsun. Batıyor, o para da çöpe gidiyor falan fıstık derken bayağı bir zora sokuyordu beni. Şu an ne yaptım? Tamamen içerik üretiyorum. Borsa Workout'a, Ozan Workout'a. Koçluk satıyorum. Çünkü Calisthenics'te Türkiye şampiyonluğum var, Avrupa şampiyonluğum var ve bana danışanlar oluyor. Bunları böyle yapmaya devam edeceğim bu arada. Stay Fit Wears biliyorsunuz üç yıllık bir firmaydı. Türkiye'nin en iyi bence çıkış yapan giyim firmalarından bir tanesi. altmış iki bin tane ürün sattık şu ana kadar Compression. Ve sporla ilgilenenler varsa salona gittiğinde en az bir kişinin Stay Fit Wears'tan Compression giydiğini görebilirsiniz. Beyler bunlar olurken ben niye Stay Fit Wears'ı kapattım? Ve sadece borsayla ilgili, işte Ozan Workout'la ilgili içerik üretiyorum. Hizmet satıyorum, hizmet yapıyorum, sunuyorum.
Güncel Türkiye enflasyonuna, dolar kuruna baktığınızda iç pazarda, iç pazarda çok ciddi bir, bak bunu ben görüyorum. Tekstillerle konuşuyorum. Ben tekstil sektöründen geliyorum zaten. İşte elektronik sektörü, Vestel olsun, o olsun, bu olsun birçok sektörden haberim var. Çünkü orada çalıştığım için oradaki arkadaşlarım, abilerimle sohbet etme fırsatı bulabiliyorum. İç pazarda müthiş bir daralma var. Müthiş. Abi enflasyon artıyor sürekli. Dolar kuru artıyor sürekli. Ana baba firmalar ne yapıyor? Parayı faizde tutuyor. Farklı yerlerde tutuyor. Piyasaya sürmüyor bu parayı. Böyle olunca ne oluyor biliyor musunuz? Telefon kaymasın. Üretici alacağı yerden parayı alamıyor. O da ondan o parayı alamıyor. Ya alacak da alacağını alamıyor. Çünkü adam diyor ki abi iş yok diyor, ödeyemiyorum diyor. Normalde çark nasıl dönüyor biliyor musunuz? Sen bir ürün ürettirmek istiyorsun ama paran yok. Üretici ne yapıyor? Diyor ki senin de birazcık e, misyonunu seni sevdiyse, misyonu vesaire varsa diyor ki ben diyor kendim sermayemden de katarım. Sen de kendi sermayenden katarsın. İkimiz ortak sermayeyle ürün üretiriz. Sen bunu sattıkça bana ödersin diyor. Aslında çok güzel. Hem üreten ürettireceğini üretir, ürettiriyor. Bu nasıl bir kelime oldu, cümle oldu bilmiyorum. Hem alacaklı alabiliyor, hizmet alabiliyor. Kıyafet alabiliyor görmüş olduğunuz gibi falan filan. Satıcı gelen piyasaya zamlardan dolayı zam yaptığı için bu sefer öğrenci kitle veya kitle de alamıyor. Neden? Çünkü öncelikleri var. İşte gıdasıdır, kirasıdır. Böylelikle ekstra yani giyimini, kuşamını ikinci, üçüncü plana atmaya başlıyor. Bu en basit örnekti arkadaşlar. Çark burada sıkışıyor kalıyor. Ve ben bütün sektör, hemen hemen bütün sektörleri denemiş birisi olarak bu ülkede şu anda kesinlikle hizmet yapılıp satılması yönündeyim. Ne olabilir? Kardeşim sen hiçbir bokun bilmiyorsundur. Para kazanmak istiyorsundur. Aç borsa öğren, borsayla ilgilen. Veya git YouTube videosu editleme öğren. YouTube videosu editle. Bunun hizmetini sat. Veya bir tane kamera al, git fotoğrafçılık yap. Hizmet sat. Bu şu an Türkiye'de yapabileceğin en net kar marjına sahip olan sektörlerden bir tanesi. Git video içeriği üret. Mal mal hareket yapabilirsin. Çok iyi olduğun bir konu var, onu anlatabilirsin. Fark etmez. YouTube atacağın için bunu sen kendin bir şeyleri katma değer katarak hizmet yaptığın için, bunu sunabildiğin için insanlar bunu alacak ve sen de yüzde yüz kar marjıyla kılçıksız paraya konabileceksin. Bunun iyi yanı şu. Dolar bazlı kazanıyorsan borsa gibi veya YouTube'dan şu an aynı şekilde dolar kazanılabiliyor. Çok mutlusun. Yani mutlu olma, <laughs> olmaman için hiçbir sebep yok. Dolar kırk lira kırk bir kuruş ve bu artmaya devam edecek. Görünen köy kılavuz istemez. İç pazardaki daralmadan dolayı Çok fazla firma, yani binlerce firma konkordato ilan ediyor. Defacto ve L C Waikiki'nin üreticisi konkordato ilan etmiş. Bütün üreticiler neredeyse, bak size şöyle örneklendireyim. iki bin yirmi ikide ben Stay Fit Wears'ı kurdum. iki bin yirmi ikide tekstilin kalbi olan Merter'e gittiğimde diyordum ki abi yüz tane ürün üreteceğim. Adamlar siklemiyordu beni. Diyordu ki yan tarafa git, yan tarafa uğraşsın sen de falan. Yani direkt seni siklemiyorum demiyordu. Ya şu ilgilenir, bu ilgilenir, yan tarafa sor, şu bu. Hepsi sallıyordu beni. Ya abi diyordum ki ama numaranı alabilir miyim falan. Sonrasında arkadaşlar gel zaman git zaman, şu an ismini vermeyeceğim. Bayağı tanıdığınız bir influencer, e, giyim firması kurmaya çalışıyor. Beni de aradı. Ben dedim ki Merter'e git. Ama dedim Merter'de yüz taneyle ilgilenmiyorlar. Merter'e gitmiş sormuş. Adamlar üretim adetini yirmi otuza kadar düşürmüş arkadaşlar. Ve kimse kimseye paslamıyor. Siz düşünün. Üretici bile artık ürettirecek bulamıyor. Çünkü çok sıkıntı arkadaşlar ya. Vallahi durum çok sıkıntı. Ben harbiden yani bu ticaretin içerisinde olduğum için söylüyorum bunu. Stay Fit Wears'ı ben babamın ayrına kapatmıyorum. Gül gibi firma. E, hala da satıyor ama daha kötü günler görebileceğimiz potansiyelinden dolayı ben o parayı farklı yerlerde değerlendiriyorum. Borsada değerlendiriyorum. Gidiyorum hisse alıyorum. Gidiyorum yatırım fonlarına yatırıyorum. Baba firmalar da bunu yapıyor ki faize yatırıyor. Yani bilmiyorum dini görüşünüz ne. Bunun akabinde dediğim gibi kendinizi en iyi şekilde donanımlaştırarak hizmet satabilir ve onun parasıyla da en iyi şekilde kar marjı elde edebilirsiniz arkadaşlar. Size şöyle söyleyeyim, benim gelir kaynağım şu an yüzde altmışı yetmişi borsa. Geri kalan yüzde kırkı sponsorluklar, işte, e, YouTube eğitim videoları bilmem ne, koçluk. Bu şekilde pastadaki pay dağılıyor. Ve sonrasında dedim ki keşke dedim bunu daha önce sen, öncesinden böyle yapsaymışım. Hizmet yapıp hizmet satmaya devam etseymişim. Hayırlısı buymuş demek ki. Güncel şu an böyle olması gerekiyormuş. Evet, Marina'da öyle güzel bir yer. Koşuyu burada yapmamın özel sebepleri var. Seviyorum Marina'yı. Beynimiz düşündüğümüz şeyleri arkadaşlar, yani odak noktanıza göre o kadar da iyi imajine edemeyebiliyor. O yüzden ben istediğim şeyin ortasına kendimi bulunduruyorum şu an. Mesela Marina'yı çok severim. Marina'dan havuzlu bir triplex villam olsun çok isterim. Ne yapıyorum? Geliyorum beynime bunu gösteriyorum. Diyorum ki bunu almak için çalışmalısın. Bilinçaltıma gönderiyorum bunu. Sizlere de göstermek isterim açıkçası. Arka plana göstersem mi? Şöyle görmüş olduğunuz gibi burayı çok beğeniyorum ya. Yani müthiş, müthiş ötesi yer.
Bu şekilde beynime gösteriyorum. Olabildiğince hemen hemen her gün burada koşum yaparım. Yürüyüşüm yaparım. Bana yardımcı oluyor. Beynimin ne için çalıştığını daha iyi görebiliyorum. Burada zaten on numara beş yıldız arabalar da var. Ya beni bir motive ediyor diyebilirim. Öyle arkadaşlar. Konuşmak istediğim konu bu. Yine her kriz bir fırsatı doğuruyor. Bu krizde de çok yani işleri açılan, ticaretle ilgilenenler vardır elbette. Ama ben tekstil sektörünün Türkiye'de öldüğünü düşünüyorum artık. Önceden tekstil denilince akla Türkiye gelirdi değil mi? Artık öyle değil, Mısır'a kaydı. Önceden neresiydi ya? Bangladeş'ti galiba. Sonrasında Mısır'a kaydı. Özbekistan'a kaydı. Kayboluyor, kal- kayıyor, kayıyor yani arkadaşlar. O yüzden Türkiye'de sağlam bir dolar kazanabileceğiniz bir sektör varsa Türkiye sizin için gerçekten cennet olur. En az aylık şöyle on yirmi bin dolar kazanın. Zaten senin hiçbir şey umurunda olmaz ki. Dövizin artması senin işine de gelir hatta. Anladınız mı? O yüzden ne yapın ne edin? Kendinize mutlaka ve mutlaka döviz kazanabilecek bir kanal yolu bulmaya çalışın. Ve bu ticaret de yapsanız da olur, fark etmez de. Hizmet yapıp satarsanız abi var ya yüzde yüz kâr marj. Hadi vergisi osu busu derken yüzde doksanı sana kalsa öp başına koy. Benim diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Bu konu burada bitsin. Farklı videoda konuşmak, merak ettikleriniz vesaire varsa konuşuruz. Yorumlara gelmeyi unutmayın. Öptüm.